Düden Çayı Antalya'mızın en önemli doğal kaynaklarından bir tanesidir. 2021 yılı Ocak ayında Düden Çayı'nda başlayan koku, görüntü kirliliği, balık ölümleri üzerine Antalya Valiliğimiz, Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün oluşturduğu komisyona dahil olarak Düden Çayı'nın belirlediğimiz 3 noktasından, yani Düden Kaynak, Cırnık Köprüsü ve Düden Şelalesi'nin denize dökülmeden önceki noktalarından düzenli periyotlarla numuneler alarak analizlerini gerçekleştirdik. Toplamda 72 numuneyi 2032 parametrede değerlendirmek suretiyle, yani farklı 28 parametrede kimyasal, mikrobiyolojik ve fiziksel olarak değerlendirmek suretiyle burada bugüne kadar su kalitesini incelemiş bulunuyoruz. Değerlendirmelerimizi Su Kirliliği Kontrol Yönetmeliği, kıta içi yüzeysel su kaynaklarının kalitesinin sınıflandırılmasına göre gerçekleştirdik. Analizlerini de TÜRKAK tarafından yetkilendirilmiş, Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından da yetki verilmiş ASAT Genel Müdürlüğümüzün Çevre Koruma Kontrol Laboratuvarlarında uzman personelimiz tarafından gerçekleştirdik. Kirlilik kaynaklarının tespiti ve önlenmesine yönelik olarak Antalya Valiliğimizin oluşturduğu denetim komisyonunda yer alan ekiplerimiz belirlenen geri dönüşüm tesisleri, küçük büyük sanayi kuruluşları, halı yıkama tesisleri gibi birçok kuruluşun denetimine iştirak ederek buralardan alınan yine numuneler ve analiz sonuçları Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzle paylaşılmıştır. Yine Ocak ayında Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüze belediyemiz tarafından gönderilen yazıda Düden Çayı'ndaki kirliliğin tespit edilmesi, gerekli işlemlerin yapılması konusunda denetimlere imkanlarımız ölçüsünde katkı koyabileceğimizi bildirmiştik. Buna istinaden Şubat ayında Çevre Koruma ve Kontrol Dairemiz Başkanlığı bünyesinde oluşturduğumuz denetim komisyonuyla Döşemealtı ilçesinde Bıyıklı Düden'den batarak Varsak'ta yüzeye çıkan ve ardından tekrar Düden Şelalesi'nden çıkan hat boyunca sorumluluk alanlarımız içerisindeki tesislere gerekli denetimler yapılarak yine sonuçlarına dair rapor Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğümüzle paylaşılmıştır. Mart ayından bugüne kadar sorumluluğumuz dahilinde olmamasına rağmen Düden Kaynağı, Cırnık Köprüsü ve Düden'in denize dökülmeden önceki kısmından, yani 3 noktadan numuneler alınarak ilgili yönetmeliklerimiz kapsamında analizleri yapılmıştır. Yaptığımız analizlere göre Düden Kaynağı ve Cırnık Köprüsü'ndeki kısımlarda birinci ve ikinci sınıf su kalitesi, Düden'in denize dökülmeden önceki kısmında ise birinci sınıf su kalitesine sahip olduğu tespit edilmiştir. Antalya Büyükşehir Belediyesi Deniz ve Kıyı Yönetimi Şube Müdürlüğümüz tarafından Antalya Körfezi'ndeki 81 noktadan periyodik olarak her 15 günde bir deniz suyu numuneleri almakta ve yüzme suyu kalitesine göre de değerlendirmeleri gerçekleştirmekteyiz. Elde ettiğimiz analiz sonuçlarına göre Düden Şelalesi'nin döküldüğü noktadan ve doğusundaki ve batısındaki en yakın noktalarda yüzme suyu kalitesi açısından parametreleri aşan herhangi bir durumun olmadığını da söyleyebiliriz. Her ne kadar Düden Çayı'nda mikrobiyolojik ve kimyasal olarak aldığımız numunelerin analiz sonuçları birinci ve ikinci sınıf su kalitesinde çıkmış olsa da çay üzerinde yaptığımız incelemelerde Ocak ayından beri yaşadığımız bir takım balık ölümleri, koku problemi gibi çevre sorunlarının yarattığını düşündüğümüz ve sıcaklıklara da bağlı olarak artış gösteren yosunların ve bitkilerin fazlalığı ve su yüzeyinde toplandığı görülmüştür. Düden Çayı'ndaki köpüklenme ile ilgili ekiplerimiz tarafından alınan numunelerde laboratuvarlarımızda yapılan tahlil sonuçlarına göre tatlı sudan tuzlu suya geçişle birlikte yosunların üzerindeki sporların parçalandığı ve bir süre sonra da deniz yüzeyinde seyrelerek yok oldukları görülmüştür. Konuyla ilgili olarak Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi ile yaptığımız görüşmeler de bunu doğrulamaktadır. Antalya Körfezi'nde deniz, kıyı geçiş suları ve iç sularda meydana gelebilecek balık ölümleri, sucul bitkilerin artışı ve buna bağlı olarak meydana gelebilecek alg patlamaları, ötrofikasyon gibi durumların bilimsel çerçevede değerlendirebilmesi için Akdeniz Üniversitesi Su Ürünleri Fakültesi, Büyükşehir Belediyesi ve ASAT Genel Müdürlüğümüz tarafından bir işbirliği protokolü hazırlanmış olup imza süreci de yakın zamanda tamamlanacaktır. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek'in talimatıyla Düden Şelalesi'ndeki kirliliği yakından takip etmekte, görev ve sorumluluklarımız çerçevesinde gerekli bütün çalışmaları hassasiyetle yürütmekteyiz. Bunun haricinde ilgili kurumların talep etmesi halinde imkanlarımız ölçüsünde tüm personel ve ekipmanlarımızı bu konuyla ilgili seferber etmekten de çekinmiyoruz. Antalya Valiliğimiz koordinasyonunda belediyemizin de yer alacağı komisyonda Düden Çayı'ndaki temizlik çalışmalarının yapılması ve gerekli tedbirlerin alınması konusunda mutabakata varılmıştır. Antalya Büyükşehir Belediyesi olarak daha önce olduğu gibi bundan sonra da ilgili tüm kurum ve kuruluşlarla işbirliği içerisinde çalışarak Düden Çayı'ndaki sorunların çözümü konusunda gereken bütün hassasiyeti göstermeye devam edeceğiz.